Linye ve kolonları numaralandırma. Bunun için burada bir butonumuz var. Linye kolon numaraları diye. Bakın şu anda sarı olan bölge dairenin içinde. Eğer sağ tıklarsanız sarı olan bölge karenin içine geliyor. Yani bu şu demek, bu haldeyken kolon numarası verecek, bu haldeyken linye numarası verecek demek. Şimdi biz bunu önce ne yapalım? Kolona alalım ve basılı hale getirelim. Gidelim kolonumuzu bulalım. Şimdi bakın bu bir kolon. Kolon çizgisine tıklıyoruz. Bir ayarlama yapıyoruz fareyi gezdirerek ve tekrar tıklıyoruz. Bakın üç numara verdi. Ha, eğer beğenmemişseniz bunu seç, silmeniz gerekiyor. Komple tekrar yapmanız gerekiyor. Çünkü fazla çıkmışız. Evet, üç numara. Şimdi bu kolon olmayınca bakın tekrar tıklayın. Buraya geldik iki numara ve bu kolon nedir? bir numara. Şimdi bir, iki, üç. Şimdi buraya iki numara dedi. Daha fazla söyleyemedi çünkü bunun hepsini bir yerden göndermiştik. Yani N T bir, N T iki, N T üç, N T dördü. Eğer bunları ayrı ayrı gönderirseniz e, o zaman doğru biçimde hepsini tek tek numaralandıracaktır. Siz o zaman isteniyorsa ikinin yanına bir açıklama yazmanız gerekiyor. Peki linyelerimizi nasıl numaralandırırız? Şimdi önce ekran üzerindeyken sağ tıklayıp vazgeçiyoruz. Buraya geliyoruz. Tekrar sağ tıklıyoruz ve basılı hale getiriyoruz. Bu işlemden ne yapabiliyoruz? Bakın linyelerimizi burası numaralandırabiliyoruz. Burası bir numaraymış. Mesela burası altı numaraymış. Burası beş numara gibi linyelerimizi numaralandırabiliyoruz. Linyelere numara verirken panonun sol şey pardon boş köşesini başlangıç olarak alıyor. bir, iki, üç, dört diye saymaya devam ediyor. Bakın şuradan çektiğim zaman gördüğünüz gibi yedi numara şeklinde linyelerimizi numaralandırabiliyoruz. Televizyon hattı, zil hattı gibi hatları numaralandırmıyor. Bakın hata veriyor. Tamam dediğinizde ondan vazgeçiyor. Yani biz sadece ışık linye sorti ve priz linye ve sortilerini numaralandırabiliyoruz. Peki kesitleri nasıl belirleyeceğiz? Şimdi burada bir kesit butonumuz var. Bunu basit hale getiriyoruz ve kesitini yazmak istediğimiz hattın üzerine tıklıyoruz. Bakın bu priz hattı üç çarpı iki buçuk olarak bunu yazıyor. Efendim burada bir ışık hattı var. Buna tıklarsanız buna da iki çarpı bir buçuk olarak yazıyor. Efendim burada bir mesela kolon hattı var. Buraya tıklarsanız buna da üç çarpı altı olarak yazıyor. Ha, eğer siz bunları koyduktan sonra değiştirmek istiyorsanız özel seçme butonu ile yazının veya sembolün üzerine gelip çift tıklıyorsunuz ve bu yazıyı değiştiriyorsunuz. Mantıklı bir biçimde değiştiriyorsunuz. Ve tamam dediğinizde bakın dört çarpı altı oluyor ve çizgimiz de dört tane oluyor.
Bu çizgiye alttaki hatta göre kendini ayarlıyor. Fakat mesela şimdi şöyle bir durum var. Ya ben işte tamam buraya kesit yapıyorum güzel de ben iki çarpı bir buçuk değil de bunu üç çarpı bir buçuk olarak yapıyorum ve çok yapıyorum diyorsanız o zaman başlangıç değerini değiştirmeniz gerekiyor. Kesitin üzerine geliyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Şuraya üç çarpı bir buçuk yazar tamam derseniz bundan sonra yapacağınız kesitlerde, kesit işlemlerinde, prizlerde değil, nerede? Işıklarda artık üç çarpı bir buçuk buraya koyacaktır. Gene bunların yazılarının yerini değiştirmesi istiyorsanız özel seçme butonu varken bunu seçiyorsunuz ve bu yazıyı herhangi bir yere koyuyorsunuz. Evet, bir kez de kaydedelim. Böylece linye, kolon ve kesitleri de yapmış olduk.